Teşekkür ediyorum.
Kardeşim gerçekten çok güzel bir şarkı ya.
Çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Vallahi çok güzel bir şarkı.
Çok teşekkür ediyorum.
Böyle şey havası var şarkının. Hani gidecek yıllar sonra da söylenecek bir şarkı.
Evet, teşekkür ediyorum. Beğendiniz mi şarkıyı arkadaşlar?
Evet. Ağzına sağlık tekrar.
Çok teşekkür ediyorum.
Bir şey söylemek istiyor musun?
Bir şey söyleyeyim. Bu bir şey söyle isimli bir şey söyle işte.
Evet.
<laughs> Bir şey söyle isimli şarkımız aslında çıkacak olan maxi single'ımızın habercisi. Mart ayında çıkacak. Teşekkür ediyorum. Benim programa yetişmem lazım.
Tamam kardeşim, selam söyle herkese.
Misafir ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Altay'a kocaman alkışlar. Tekrar teşekkürler.
Tekrar görüşmek üzere.
Hoşça kal Altay. Görüşürüz babacığım. Görüşmek üzere.
Kolay gelsin.
Evet arkadaşlar, hemen konuklarımızı buraya... Aa, üniversiteleri sayıyorduk. En son Sakarya Üniversitesi mi demiştik? Adnan Menderes Üniversitesi, İstanbul Aydın Üniversitesi, Marmara Üniversitesi, İstanbul Üniversitesi, Gelişim Üniversitesi, Trakya Üniversitesi, Esenyurt Üniversitesi, İzmir Ekonomi Üniversitesi, Bilecik Üniversitesi. Hepsine hoş geldin diyoruz. Muhteşem bir ekibi bugün birçok filmi burada ağırlayacağız. İlk film ekibimizi alalım. Çalsın Sazlar filminin ekibi geliyor. Pırlanta gibi arkadaşlar geliyor. Engin Hepileri, Caner Cindoruk, Belçin Bilgin geliyor alkışlar. Allah Allah. Caner nerede?
Makyaj yapıyor.
Ciddi misin sen?
Hazırlanıyor abi.
Ne abi, oturuyordu içeride biraz önce.
İşte son hazırlıklar.
Bize hep bunu yaptı.
Allah Allah. Yolum bulamadı.
Caner.
Bunun altından bana bir sürpriz para geldi geldi.
Yeah.
Caner Cindoruk da bizlerle beraber geldi. Kardeşim. Hoş geldiniz. Hayırlı uğurlu olsun filminiz.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
En zor kısmı filmi yapmak değil, filmden sonra filmi tanıtmak.
Evet.
Değil mi?
Aynen öyle.
O kanala, öteki tarafa bir de şimdi galalar var. Yaptınız mı bir şey bununla ilgili?
Yaptık. Galamızı yaptık.
Yaptınız.
Galamızı yaptık. Karlı bir günde çok yoğun bir ilgi vardı. Çok mutlu olduk.
Harika. Ne güzel.
Artık seyircide.
İnşallah bundan sonra ilgi de artar.
Aynen öyle.
İnşallah.
Diğer konuklarımızı alacağız. Tekrar teşekkür ediyoruz. Siz böyle alalım. Alkışlarla yerlerine. Diğer konuklarımızı da buraya çağıralım. Mehmet Ali Erbil'le başrolü paylaştı. Buradan Mehmet Ali Erbil'e de saygılar, selamlar gönderelim. Galatasaraylı dünyaca ünlü futbolcu Sneijder'ın, Snyder, Schneider hepsini söyleyelim. Hangisi tutarsa ortaya bir söyleriz. Kim neyi alırsa Snyder, Spider, Speeder, Schneider, Schneider, Şandar. Eşi geliyor. Dünya eşi geliyor.
Hanımı geliyor efendim. Niye teyzemi çağırıyormuş gibi çağırdım ya böyle. Çok güzel bir kadın geliyor. Yolande Kabo geliyor alkışlarla. Ve tabii ki olmazsa olmazımız sevgili Eser de bizlerle beraber. Eser'cim hoş geldin. Eser'im ya. İnşallah Eser neden olmasın. Hayırlısı diyeceğiz. Hayırlısı. Yolande hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Oh maşallah, Türkçe tamamdır yani, harika.
Biraz Türkçe öğrendim.
Yok yok, gerçekten acayip öğrenmişsin yani.
Gerçekten biraz Türkçe öğrendim.
Evet.
Evet, yavaş yavaş ama
Ama iyi gel konu derdini anlatıyorsun.
çok teşekkürler.
Gelir vergisi beyannamelerinin son ödenme taksit şeyini biliyor. O kadar, o kadar ha, onu oralara girme diyorsun.
Yapma ya.
Harikaymış. Çok güzel. Gerçekten ağırlamaktan onur duyuyoruz. Tekrar teşekkür ediyoruz.
Sağ ol.
Beyefendi iyi mi?
İyi.
Your husband?
İyi.
<laughs> Kocam çok iyi, çok mutluyum.
Nasıl? Bir daha söyle. Bir daha.
Çok mutlu.
Kocam çok iyi. Çok çok mitli.
Kocam çok iyi, çok tatlı, çok komik, çok romantik, çok her şey çok.
Şey mitli demişim ya. Evet. Çok romantik. Harika bir adam.
<laughs> Evet.
Gerçekten de Snyder'e de Snyder.
Snyder. Wesley, Wesley Snyder.
Wesley.
Wesley, Wesley. <laughs>
Yani daha doğrusu ben Wesley diyebilirim de siz tabii yine Snyder deyin. Wesley'e buradan çok çok selamlar söylüyoruz. Alkışlarla onları da yerlerine alalım şöyle efendim buyurun. Konuk çağırmaktan programa başlayamıyoruz ki. Programımız bitti arkadaşlar. Bu hafta sohbet yok, sadece konuklarımızı çağırabildik bize ayrılan sürede. Ama şuraya bak, Allah herkese nasip etsin. Böyle bir konuk durumu var mı yani gerçekten? Teşekkür ediyoruz tekrar.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.